İzâ zehebe ahadukum ilel gâiti vel bevli felâ yestakbilil kıble ve lâ yestedbirhâ bi fercihi. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İslam hayat dinidir. Hayatımızın her noktasını bize öğretmiş. Kur'an-ı Kerim genel prensipleri içerir. Genel prensipleri açıklamak için fiilen davranışları var. Sözlemi, söylemiş her konuda. Çünkü her konuyu Kur'an alacak olursan Kur'an eve sığmaz ki. Nasıl taşınır, nasıl okunur? Aynı bugünkü anayasalarda la teşbih. Anayasalar genel prensipler içilir, içerir. O genel prensipleri ceza kanunu çıkar, ticaret kanunu çıkar, medeni kanunu çıkar, borçlar kanunu çıkar, idare kanunlar çıkar. Kanunlar da yetmez. Tüzükler çıkar, anlamaz herkes. Tüzükler de yetmez, yönetmelikler çıkar, vatandaş seviyesine açıklayıcı. Aynı sistem İslam'da da var. Kur'an var. Ondan sonra peygamberin sünnetleri var. Olmadı bulamadık, icma var, tüzük. <laughs> Ondan sonra İmam-ı Azam var, İmam Şafii var. Yönetmelik onlar, açıklıyorlar bize. Aynı sistem orada da var. Şimdi bize hayatımızın her safhasını açıklıyor. Evet, bu Hoca Efendi de bilhassa e, pratik açıdan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uygun nasıl yaşar bir Müslüman? Kitabı bunun için yazmış. Allah ondan razı olsun. Tuvalete gitmek konusuyla ilgili hadis bu. Abdest bozmakla ilgili hadis. Hocam birisi diyor ki, hocam ne, hangi konularla uğraşıyorsun yahu? E, bu Hoca Efendi'ye ben çok saygı duyuyorum. O kitap yazdığına göre ben de bunu atlayamam. Bunda da haklıyım. Teknik üniversite profesörü bana telefon ediyor. Küçük su dökmeye giriyorum, dört buçuk saatte çıkıyorum. Ya İslami bir tuvalete girme usulünü bilmezsen bir tuvalette dört buçuk saat kalırsın arkadaş. Onun için Peygamberimiz bunları bize anlatıyor hadislerle. Önemli yani. Önemli. Ee, bunlardan kurtulmak için insan ömrü sayılı saniyelerden, dakikalardan ibaret. Bir tuvalet dört buçuk saat ayıracak zamanımız yok bizim. O kadar uzun ömrümüz yok. Usulüne uygun. Ha şimdi bu hadisle de size e, tuvalete girilmesi nasıl olur? Nasıl tuvalet yapılır? Küçük abdest bozma, büyük abdest yapma nasıl olur? Bozma nasıl olur? Onları anlatacağız. Evet, bir kere e, küçük abdesti de büyük abdestin de sıkıştığı zaman uzatma. Mümkünse hemen git boşalt, rahatla. Neden? Bu durumda üşenir de yeni bir abdest almaktan dolayı namaz kılmaya kalkarsan, Anadolu'da derler ki sakanın namazıyla hamalın namazı kabul olmaz. <clears throat> Böyle deyince hamallar kızıyor. Su satanlar kızıyor. Dur ya, sana sözümüz yok.
Anadolu insanı güzel, filozof insan. Saka dediği adamın küçük suyu sıkıştırmış, abdest almak zor geliyor, o vaziyette geliyor hocaya yük oluyor, uyuyor. Halbuki sıkıştırıp duruyor. Aa, senin namazın geçerli olmaz diyor. Büyük abdesti sıkışmış ama zor, uyuyor. Ya rahatla da gel, rahatla da gel. Öğle namazın başından sonuna kadar dört saat, beş saat zaman var. Herhangi zamanda kılabilirsin. Durumun böyle, onu rahatlamadan. Çünkü namaz huzurla, huşuyla, huduyla kılınır. Vatandaşın dediği bu. Onun için böyle bir durumda mümkün mertebe hemen ihtiyacını gider. Girmeden evvel tuvalete koruyucu melekler girmiyor. Onun için dışarıda Allah'a sığınacaksın. Eûzü bike minel hubsi vel habais. Hain şeytandan ve pisliklerden sana sığınırım ya Rabbi. Hocam bunu ben bilmem. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a sığınmaktır. Dışarıda, tuvalette eûzü besmele çekilmez, okunmaz, salavat getirilmez. Dışarıda. Ondan sonra sol ayağında gir içeriye. Neden sol ayağında? Çünkü orası pislik yeridir. Evet, şimdi ne güzel taşlar konuluyor, yıkanılıyor, gıcır. Yok. Evin odanın içi gibi mi orası? Yok, olur mu canım? Tuvalet başka, oda başka. E, tabii ya, oda başkaysa orası pislik yeridir. Bugün de öyledir. Oraya sol ayağla gireceksin. Güzel yere girerken mesela camiye sağ ayakla gireceksin. Aha. Usul bu İslam'da. Edep bu, edep. Tuvalete de sol ayağında gireceksin. Girmeden Allah'a sığınacaksın. Sol ayağında girdikten sonra içeride konuşmayacaksın, okumayacaksın, yazmayacaksın, kitap falan okumayacaksın. Evet. Benim Fransız hocam içeride İngilizce okurdu. Kendisi Fransızcayı çok iyi bilirdi. İçeride İngilizce <laughs> oturduğu zaman beni çok severdi. Evine giderdim de orada görürdüm. Bir saatte çıkardı, kitap okurdu orada çünkü. Yok. Öyle, orası tehlikeli yer. İşini en çabuk gör ve çık. Korumasız yer. Dışarıda Allah'a sığın. İçeri girdikten sonra Efendimiz diyor ki tuvalete girdiğiniz zaman ey ümmet el, el gayet ilel gayet vel bevl, küçük veya büyük abdesti e, def etmek için girdiğiniz zaman fela yestakbilil kıble, önünü ve la yestetbirha bi fercihi, önünü, evet, tenasül uzuvlarını kıbleye çevirme, arkayında dönme, kıbleye karşı oturma tuvalette. Ev yaptıracağın zaman bunu düşün.
Bunu düşün. Önünü arkanı kıbleye getirme. Kıbleye getirme diyorum. Doğuya batıya dönme demiyorum. Dikkat eder misin? Güzel peygamberimiz de öyle söylemiş. Kıbleye getirme demiş. Çünkü Türkiye'de olanların kıblesi güneydir. Güneye önünü de dönmeyeceksin, arkanı da dönmeyeceksin. Biz nereye döneceğiz? Doğuya, batıya. Ama Abu Dhabi'deki, Dahran'daki adam nereye dönecek? Pakistan'daki adam tabii batıya, batı, onun kıblesi batı. E Amerika'daki adamın kıblesine doğu. Ha, yere göre, onun için diyor ki doğuya batı dememiş. Dikkat ederseniz ne güzel. Önünüzü arkanızı kıbleye döndürmeyin. Kabe'nin olduğu yere dönmeyin. Saygı duyun kıbleye. Arkanızı önünü dönmeyin. Dönmeyin. Çünkü tuvalete niye giriyorsun? İşemeye giriyorsun. Kaka yapmaya giriyorsun. İyi şeyler mi bunlar? Pislik ya. E, Kabe pislik olur mu ya? Kıble pislik olur mu ya? Yakışır mı? Terbiyeli ol diyor. Önün arkanı oraya dönme. Üstelik tabii üstündeki elbiseyi çıkaracaksın bu işleri yaparken o batmasın diye. O vaziyette edepsizlik olmaz mı? Kıbleye böyle dönmen. Onun için oraya dönme. Dönme, kıbleye saygı duy. İkram et. İkram et. Evet. Bunu peygamberin şeysi bu. Evet. Şimdi buradan öyle önemli hükümler çıkarıyorlar ki niye dönme dedi peygamber? Avret mahalleri görünmesi yasak olan o uzuvların açıklanması, açık olduğu halde kıbleye dönme. Ha, demek ki tuvalette olmasa da uzuvların, tenasül uzuvların açık vaziyette kıbleye dönme demek bu. Diyorlar alimler, buradan çıkarıyorlar. Edepsizlik olmaz mı? Tuvalette mi edepsiz olur? Her yerde edepsiz olur. Şimdi bazılar diyorlar ki kapalı olmadığı zaman böyledir. Sahrada önün arkan kıbleye dönmeyeceksin. Alimler itiraz ediyor. Ben de itiraz ediyorum. Çünkü ben Hanefiyim. Hanefiler diyorlar ki hiç önü kapalı olmayan sahra yok ki. Bugün İstanbul'un arazisinde orta yerinde dursan Mekke'ye varınca kadar üç bin metre, dört bin metre dağlar var arada. Doğru direkt Kabe'ye gitmiyor ki. Yönün arada gergi var yine. Kapalısı mapalısı yok bu işin. İster kapalı olsun, ister açık arazide olsun, önünü arkanı kıbleye döndürmeyeceksin. Bu hadis onu da ifade ediyor diyorlar. Bence bu makbul bir şeydir. Efendim şimdi e, e, apartmanlarda tabii bizim mimarlarımız e, bunları bilmediği için Avrupa'dan Mimarlığı öğrendik geldik. Hepimiz öyle. Onların kitaplarını okuyarak profesör olduk. Bilmem ne olduk. E onların şeysinde de kıbleye saygı diye bir madde yok ki. Yapıyor adam. Bunları hiç düşünmeden e şimdi gidiyorsun eve, ana benim oturduğum taş kıbleye doğru. E, o zaman değiştir arkadaş. Çok büyük paraya mal olmuyorsa. Yok hocam gücüm yok. Eyvallah. Oturduğun zaman o zaman yıllık sağa sola yıllık. Bunu bildin ya şimdi. Yeni yap yapacağın zaman onu düşün. Bak mimarideki kerata bir daha kıbleye döndürme bu taşı, konuş şeklini. Konuş şeklini. Evet, önünü arkını kıbleye getirme. Kırda, bayırda, evde. Bunu bil. Peygamberin hadisini okudum size. Bu tuvalete oturmakla ilgili başka şeyler de var. Buhari Müslim hadisi. Evet. Şimdi şeytanın işi yok. Hep bizi nerede olsa uğraşıyor. Şimdi de uğraşıyor. Hepimizde. Camide de uğraşıyor. Hoca doğru mu okudu, yanlış mı okudu? Geçen gün adam bana diyor ki ben diyor imama uyuyorum, bir daha kılıyorum. Ya yanlış okuduysa? Ha, şeytan durmuyor. Öyle yanlış okuduysa var mı ya? <laughs> Allah Allah. Sana ne? Durmuyor. Her yere geliyor şeytan. Şimdi banyo yapıyorsunuz. Bir Müslümanın cuma günü yıkanması mecburi. Zaten cünüp olursa mecbur olduğu gibi haftada bir gün yıkanacaksın. Temiz olur Müslüman. Banyoya girdin mi şeytan durdurmaz. Çişin getirir. Ne diyor bak Peygamberimiz? Sizden hiçbiriniz gusül abdesti alacağı yere, abdest alacağı yere girdiğinde la yebulenne ahadukum fi müstahammihi. Gusül edeceği yere, abdest alacağı yere işemesin diyor. Kesinlikle işemesin. La yebulenne, o enne o demek. Kesinlikle gusül edileceğin yere işeme. Ne olur hocam işersem? Evet. Fe inne ammetil visvas minhu. <laughs> Şimdi diyor ya o teknik üniversitesi profesörü bana, tuvaletten dört buçuk saatte çıkıyorum. Herhalde bunu yapıyor. Ben sormadım tabii, ayıp olur ya. Diyor ki bütün vesvesenin kaynağı budur diyor. Vesvese birçok şeylerden olur da ana sebebi budur. Hamam yaptığın, gusül yaptığın yere işersen, namazı üç mü kıldım, dört mü kıldım, abdestim kuru mu kaldı, bunu imam yanlış mı kıldı? Durmadan buna açık kapı buradan gelir. Şeytan buradan da sebebi budur diyor. Sen de yapma. Dışarıda tuvalette işin gör. Efendim banyoda şimdi klozet var, kapalı.
Yanında küvet var. Küvetinize lütfen perde çekin. Veyahut da duşa kabin mi diyorsunuz siz ona, gidip geliyor. Raylı bir şey yaptırın. Yıkanacağınız yeri bölün. Klozet ile küvet arasında lavabo var. Şimdi sistem bu. En güzeli tuvaleti ayrı yapmak, banyoyu ayrı yapmak, abdest alacağın yeri ayrı yapmak. Ama hocam klozetin kapağı var. Peki. Duşakabin koydun, duş küvet de kapalı. Peki, peki. İtiraz etmiyoruz. Ama hepsinin ayrı olması en güzel. Çünkü tuvalet edilen yerde bak yıkanırsan bak vesvese olur <laughs> diyor Peygamberimiz. Orada olmaz bu işler. Ayır. Abdest alacaksın banyoda, banyoda yıkandığın yerde abdest geçerli ama dua edemezsin. Halbuki abdest alırken besmele çekeceksin, niyet edeceksin. Allah'ın yüzümü nurlandır, Allah'ım defterimi sağ kolumdan ver, efendim ayağımı sırattan kaydırma. Böyle duaları var ama orada hem banyo yapıyorsan hem tuvalet yapıyorsan bu dualar olmaz. Abdestin geçerli. Fakat bunlar olmaz. Ne olur yani? Bir kimse güzel abdest alır, dualar okuyarak abdest alırsa tırnağına varınca kadar günahları silkilir gider diyor. Bundan mahrum kalırsın. Abdestin geçerli. Ama bundan yüz üzerinden yüz abdest olmaz. Sınıf geçen bir abdest olur o. E onun için klozet bir şey itiraz etmiyorum. Küveti de kapatmışsınız, ona itiraz etmiyorum. Ama e, bakın diyor, hamam yaptığınız yere işerseniz vesvese sebebidir. Ebu Davud, Tirmizi. Bir de <laughs> tuvalet taşları da çok önemli. Tuvalet çok önemli. Azap sebebidir. Azap sebebidir çünkü tuvalet güzel yapmazsanız, bu kadar üzerinde duruyorum. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kabre uğramış, iki tane kabre uğramış. Bakmış nasıl bağırıyorlar, yanıyorlar adamlar, o görüyor. Adam olsak biz de görürüz. Diyor bu, burada Buhari Müslim hadisi efendim. Merra en Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle iki adamın kabrine uğradı. Yuazzibani fi kuburihime, kabirlerinde azap görüyorlardı. İnsaniyeyni, insan bizden, yuazzibani fi kuburihime. Fakale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yuazzibani ve ma yuazzibani fi kebirin. Çok büyük bir adam öldürdüğünden dolayı filan değil ha, azap görmesi.
Kâne ahaduhuma la yestetiru min bevlihi. Çişini ederken korunmuyordu. Onun sebebiyle azap görüyor. Kabrinde. Peygamber söylüyor. Buhari Müslim hadisi. Bütün hadis kitaplarında var. Şimdi ben tabii on dört sene Edirne'ye gittim geldim. Otobüslerle gittim geldim. Otobüs mola veriyor. altmış yetmiş yaşında adam gidiyor. Adam oraya ne güzel taş koymuş. Güzel kabin yapmış. Adam okumamış ki bunları. Hiç bilgisi yok. Kapıyı açtığı gibi hemen dikeliyor oraya, salıveriyor oraya. O sidik aşağı gittiği zaman ne oluyor? Tabii saçıntılar geliyor. İşediği zaman diyor korunmuyordu diyor saçıntılardan. Azap ederken olurken gördüm diyor. Bunun için bizim görevimiz. Biz size bunları öğreteceğiz ki o adam bilmediğinden yapıyor bunu. Veya <laughs> filmlerde görüyorsunuz. İngiliz, Amerikan, Fransız, Alman filmleri. Bunlar yok ki onlar da dönüveriyor arkasına, ayakta işini görüyor. Arkadan çekiyorlar ama bizde olmaz. Ayakta işemek arkadaş azap sebebidir. Otur, kaymasın üstüne. Kaymasın taşın da alt yıkamalı taşlar var. Hani saçıntıyı orada hallediyor. Öbür türlü oldu mu yukarıya geri gönderiyor. Onu alacaksın, düşüneceksin bunları. İmal ederken de sen düşüneceksin. Ona göre ayakta değil otur. Oturunca da böyle taşları da seçeceksin. Şimdi arkadaşlara bunu tarif ettik biz. Paris'te. Hepsi evlerin, onlarda bu şey de yok, Alaturka dediğimiz yer taşları yok. Hep de klozet falan. Bizimkiler evlerindeki taşları hep bunu değiştirince Fransa'da yok. Otur aşağıdaki taş. Arabalarını koymuşlar, bu ne diyormuş. Hadi bilmiyor polis, gümrük. İçinde esrar mı var, <laughs> şey var. Günlerce tutmuşlar. Anlattılar sonra ki yok bizim dinimizde böyle bir usul var. Evet, bütün şeyleri değiştirdiler. Sen de ben de sana söylüyorum. Peygamberin şeysi bu. Bak azap görüyorken gördüm diyor. Saçıntı olmayacak. Öyle yer bulacaksın. Öyle yer bulacaksın. Saçıntı olmayacak şekilde azap sebebidir. Öteki neymiş? Öteki de kovuculuk yapıyordu diyor ondan. Laf alıp götürüyordu bu meclisten o meclise. Ondan diyor. Böyle işte abdest bozma deyip geçmeyeceksin. Ee, içeri girdikten sonra çömeleceksin, ee, konuşmayacaksın, okumayacaksın, çabuk çıkmaya bakacaksın. İşini gördükten sonra öksüreceksin, kanallarda bir şey kalmamış diye, kalmasın diye. Ondan sonra sol el, sağ elini kullanmak yok, sol elinle yıkanacaksın.
Güzelce yıkandıktan sonra kağıtla kurulayabilirsiniz. Fıkıh kitaplarında kağıt mekruhtur der. Çünkü kağıt ilim aracıydı. Ama şimdi artık tuvalet kağıtları ilim aracı değil. Daha güzel kağıtlara basılıyor. Yani bezden iyidir bence. Çünkü bez, bu adamın bezini sen de kullanıyorsun, o da kullanıyor. Aa, bence tuvalet kağıdı ama iyisi olmasın ha. İsraf olur o zaman. Tuvalete ihtiyaç görecek kadar tuvalet kağıdıyla işinizi kullandıktan sonra sağ ayağınıza çıkın. Elhamdülillahillezî ezhebe anni mâ yu'zini ve ebkâ mâ yenfa'uni. Bana eziyet veren, benden def eden, faydalı şeyi bende bırakan Allah'a hamdolsun, rahatladım, şükür ya Rabbi deyin, işinize gidin. Hiç de pipirikli olmayın. Şeytan dürter, hmm, sen şurayı hiç kulak asmayın. Bu sünnet üzere tuvalete böyle girdiniz çıktınız mı zaten bir iki defa kurcalar sizi, ondan sonra peşinizden kalır. Bu hadis-i şerifi, bu hadis-i şerifi e, İmam Malik Muvatta'ında, İmam Şafii Hazretleri, Tabarani Hazretleri, Beyhaki Hazretleri, Ebu Eyyub, Halid bin şeyden Ebu Ensari Hazretlerinden nakletmişler. Allah onlardan razı olsun.